Merhabalar. Bugünkü konumuz zihin dengemizi nasıl koruyabiliriz? Yaşadığımız bu dönemde zihin dengemizi korumamız bizim için gerçekten çok önemli. Bu dengemizi korumak için tabii ki beden sağlığımızla birlikte ruh sağlığımız ve zihin sağlığımız sanki üç saç ayağının bir toplamı gibi düşünün bunu. Bunu dengede tutmamız gerekiyor. Yani aslında hepsi birbirine bağlı olan şeyler ki bu zamanda da bizim için en gerekli olan zaten en başta beden sağlığımızı korumak. Beden sağlığımızı stresten uzak tutmak. Ama tabii ki bu beden sağlığını nasıl yapacağız? Nasıl sağlıklı bir halde tutabileceğiz? Bu kadar stres ve baskının altında bunu nasıl başarabileceğimizden size kısaca bahsetmek istiyorum. Beden sağlığımızla ilgili şöyle kısaca özetlemek gerekirse aşırı stres beden sağlığımızla ilgili böbrek üstü bezlerinde oluşan kortizol hormonunun yükselmesine sebep oluyor. Ve bu kortizol hormonu eğer yükselirse enflamasyona sebep oluyor. Enflamasyon da artınca bağışıklık sistemimizin çökmesine sebebiyet veriyor. Yani hepsi birbirini tetikleyen şeyler. O yüzden stresten uzak durmamız şu dönem için bizim için çok daha sağlıklı olacak. Stresten nasıl uzak durabiliriz? Yani stresten tabii ki bu dönemde çok da uzak durmamız mümkün değilmiş gibi geliyor. Bu da çok doğal bir şey çünkü bir belirsizlik yaşıyoruz. Yani belirsizlik, bir şeyle başa çıkabileceğimiz bir problem yok ortada. Yani belirsiz, her şey belirsiz. Bir şey belirli olunca en azından bir çözüm noktası getirme şansımız oluyor. Fakat belirsizlikte böyle bir kavram olmadığı için ne yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi, nasıl davranacağımızı da bilemiyoruz. Çünkü yaşantımızda şu an her şey bir belirsizlik üzerine kurulu. Yani bir tek belirsizlikle biz baş edemezken birçok belirsizlikle şu anda baş etmeye çalışıyoruz. Bir, acaba bu hastalığa yakalanır mıyım? Bu hastalığa yakalanırsam ne olur? Bu evde daha ne kadar kapalı kalacağız? Bu evde kapalı kaldığımız süreç içerisinde maddi imkanlarımız, gelirlerimiz ve koşullarımız ne kadar olacak? Bu süreç çok daha fazla uzarsa iş hayatımızdan acaba belli kopmalar olacak mı? Ve biz yaşantımızı nasıl sürdüreceğiz? Bunun gibi bir zincirleme şeklinde uzayıp giden bir belirsizlik var. Ve bu belirsizliği en başta minimalize etmemiz gerekiyor. Yani ilk başta bunu bir yaşadığımız süreci kabullenmemiz gerekiyor.
Başka türlü bunu yani uzattıkça o zincir boyunu atlatma şansımız da çok daha zor olmaya başlıyor. Eğer bir kabullenişe geçtiğimiz anda, bu stresle ilgili kabullenişe geçtiğimiz anda daha bir şeyleri böyle belirli bir hale getirebilir oluyoruz. En azından ben bu süreci yaşayacağım. Bu süreç içinde yapmam gereken şeyler, tabii ki kendimi korumaya alacağım, dengeli besleneceğim, sağlıklı besleneceğim, hijyenime dikkat edeceğim, bütün kurallara uyacağım ve mümkün olduğunca dışarıya çıkmayacağım. Bu belirli bir şeyi bir komplike şeklinde bu sistemi kendimize oturtmamız gerekiyor. Çünkü belirsizlik uzak bir kavram diyeyim. Yani insanda korku, çünkü korku demek istemiyorum. Korku belirli bir şeydir, belirli bir duygudur. Yani korktuğumuz şeyin sebebi bellidir. Ama belirsizlik daha çok kaygıyı tetikliyor. Yani kaygı bir belirsizlik üzerine, acabalar üzerine, ya olursa, ya ne olursa gibi sebeplerle olmayan şeyleri var edip çoğaltma şeklidir aslında kaygı. Yani bir neden sonuç ilişkisi kaygıda yoktur. Ve biz bu kaygıyı tetiklersek bu kaygının dozajı da gittikçe artar. Tabii ki kaygı bizim için aslında gerekli olan duyguları arasında olan bir şeydir. Çünkü eğer normal bir minimalist şeklinde bu kaygıyı yaşıyorsak bizi aslında koruyan bir şeydir bu. Koruyan bir duygudur, koruyan bir histir. Bizi korur. Yani en basiti bir sunum yaptığınızda eğer o heyecan ve o kaygı eğer olmazsa siz o sunumda başarılı olma şansınız da yoktur. Çünkü kaygı sizin daha iyi hazırlanmanızı sağlar. Aynı kaygı bir ters U gibi düşünün bunu. Kaygının bir belli bir noktası vardır. Bu zirve yapar. Bu zirveye siz iyice tırmanır, tırmanır, tırmanırsanız sonrasındaki inişi tepe taklak olur. O yüzden o sınır ve çizgiyi belirlememiz lazım arkadaşlar. Bu çizgi dozumuzu ayarladığımız zaman içinde bulunduğumuz durumu doğru kavrayıp ve kabullenişe geçtiğimiz zaman belli bir şeyleri belli bir noktada tutmuş olacağız. Yani bu belirsizliği aslında peki bunu nasıl başaracağız? Şimdi bu kadar söylüyorsunuz bunu diyeceksiniz, mutlaka diyorsunuzdur. Bunu başarmak o kadar kolay mı? Tabii ki kolay değil. Ben de endişe duydum, ben de kaygı duydum. Hatta eşim yurt dışında, şu an gelemiyor.
Bütün uçuşlar kapandı, gelmek istese de gelemiyor. Onun orada ne yaptığını çok merak ediyorum yurt dışında olduğu için. Acaba hastalansa, bir şey olsa ben yanına gidemeyeceğim, bana bir şey olsa o yanıma gelemeyecek. O kadar belirsizlik bir kaosun içindeydim ki 3-4 gün tabii ki büyük bir kargaşıklık içindeydim. Yani bir düşünceler silsilesinin içindeydim. Ne yapabilirim, ne yapabiliriz? Sürekli konuşuyoruz, ediyoruz. Aynı kaygıyı o da hissediyor. Yani sevdiklerimin hepsi orada diyor. Bugün başınıza bir şey gelse size gelme şansım bile yok diyor ki bu insan için çok büyük bir travma. Ama dediğim gibi bu belirsizlikler olacakmışmışmış gibi yaşarsak eğer kendimizi çok fazla tetiklemiş oluruz. Ha ne yapacağız? Şu anda dış dünyaya kapalı bir şekilde yaşamış oluyoruz. Mecburen evlerimizdeyiz, evimizin içindeyiz ve kendimizi kapatmış oluyoruz şu anda. O zaman ne yapmamız gerekiyor biz evin içindeyken? Tam kendimize de iç dünyamıza dönme şansını yaşıyoruz şu anda. Dış dünyayla ilişkimiz kesilmiş. Çünkü bunu dış dünyadaki ilişkimizi yaşarken kendimize dönme şansımız zamansızlıktan dolayı çok da kolay olmuyordu. Yani bunu nasıl bir hep işte kendime döneyim, içime döneyim, bir rahatlayayım. Ah keşke evde olsam, iş hayatındayken bunu milyonlarca kere söylediğimiz halde şu an ev içindeyken yaşadığımız kaygı ve stresten dolayı bunu da tam başaramıyoruz. Kendi içimize dönelim. Aslında içimize dönmekten korkmayalım. Bu da bir nevi kaçış oluyor çünkü. Yani insanın kendi içine dönmesi, duygularını sorması, yaşadığını hissetmesi, bir şeyleri belirli hale gelmesi insanı korkutuyor. Kendinizi sorgulamaktan lütfen korkmayın. Şu an yaşadığım duygu ne? O duyguyu bulduktan sonra dediğim gibi bir şeyi belirli bir hale getirdiğiniz zaman onun çözümlemesi çok kolaydır. Ama siz yaşadığınız duygunun ne olduğunu veya hangi duygu boyutu sizi daha fazla tetikliyor, hangi duygu boyutunda siz daha fazla stres altına giriyorsunuz, hangi duyguda siz daha fazla sizi kızdıran ne? Sizi kızdıran bir şahıs mı? Sizi kızdıran o şahıs mı? Yoksa o şahısın size davrandığı herhangi bir konu sizdeki olan eksiklik mi? Aslında kızdığımız, öfkelendiğimiz her şey kendi içimizdeki eksiklikten kaynaklanan kızdığımız şey aslında kendi eksikliğimize kızıyoruz. Yani biz de o var olmayan şeyi karşı taraftan beklediğimiz zaman biz ona daha çok Tetikleyip kendimizi kızacağımız yerde karşımızdakine bir öfke ve stresle bunu dile getirebiliyoruz. O yüzden yaşadığımız duygunun hangi duyguyu yaşadığımızı, hangi duygunun bizi hangi boyuta kadar yükselttiğini, hangi duyguya ihtiyaç olduğunu bu duyguyu belirlememiz gerekiyor. Belirledikten sonra inanın çok daha kolay. Kendimde mesela ben kendimi değersiz mi hissediyorum? Kendimi yetersiz mi hissediyorum? Kendimi sevgiye aç mı hissediyorum? Sevgi yoksunluğu mu yaşıyorum? Bu bende neyi tetikliyor? Eğer bunu bulduğumuz zaman yaşadığım o değersizlik duygusuna baş etmenin yollarını bana bir şekilde açmış oluyorum. Çünkü orada yeni bir bağlantı kuruyorum ve farkına varıyorum. Yani farkındalık dediğimiz olay bir şeyleri gözlemleyip izlemek değil, duyumsayıp hissetmek aslında. Yani bunu bir bütün halinde yapabilmek. O farkındalıkla kendimize yeni bir yol ve yeni bir yön açmış oluyoruz. Şu anda da içinde bulunduğumuz durumda çok değişik hisler yaşıyoruz, değil mi? Bir sokağa çıkmanın ne kadar keyifli bir şey olduğunu, o yürüyüşte o temiz havanın, o rüzgarı hissetmenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu, hatta işe giderken o stresle arabada dinlediğimiz müziğe dahi şu anda arar vaziyetteyiz. Bizi çok farklı yaşarken hissetmediğimiz, farkına bile varmadığımız birçok şeyin farkındalığında olmamızı sağladı bu olay. Aslında ne kadar çok şeyin biz değerinin farkında değilmişiz ve bilmiyormuşuz. Maneviyattan uzak, maddiyata gömülmüş bir olarak yaşantımızı sürdürüyormuşuz meğersem. Yani bunları işte hepsini yaptığımız zaman, düşündüğümüz zaman bu süreci atlatmamız çok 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 daha kolay olacaktır. Bunu kendim yaptığım için de aslında size tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben de çok endişe duydum, çok kötü oldum ama ne yapıyorum? Sevdiğim bir şeyleri yapıyorum. Televizyona sürekli takılı kalmıyorum. Çünkü aslında yaptığımız olay sadece bunu öğrenmek ve bilmekti. Bize zararı ne? Nasıl korunabiliriz? Ve bunu 1,5 dakikada öğrenebiliyoruz. Gerisi zaten inanın o medyada konuşulanlar, anlatılanlar, kurgular, Twitter'da olsun, Instagram'da olsun, her yerde bütün sosyal medyada yaşadığımız her şey Evet, birçok Türk zekasıyla yapılan çok güzel karikatürler, espriler, videolar da var. Yüzümüzü gülümsetebiliyor. Ama bunun dışındaki diğer bilgileri lütfen biraz kendimizi kapayalım. Kendimizi koruyalım, hijyenimize dikkat edelim. Ruh beden dinginliğimizi, zihin dengemizi korumak adına bu süreçte faydasının farkına varalım ve kendimizde olmayı, kendimizde içe dönmeyi ve içimize döndüğünde yaşadığımız duygunun ne olduğunu hissetmeyi ve o duyguyu nasıl dönüştürüp yerine ne koyabileceğimizi ve kendimize bir amaç edinirsek eğer motivasyonumuz yükseliyor. Yani kendimizi adadığımız bir şey olmalı. Ve bunu da size bırakıyorum. Kendinizi neye adamanız gerektiğini lütfen bulun. Lütfen eğer varsa üstüne gidin. Israrla gidin, vazgeçmeyin. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler arkadaşlar.